Selamlar dostlar. Bugün sizlere nasıl Instagram motivasyon post tasarımı yapabilirsiniz onu göstereceğim. Şu an gördüğünüz tasarım motivasyon sayfalarında sıkça kullanılan sade ve şık bir tasarım. Dilerseniz uzatmadan hemen nasıl yapıldığına geçelim. Photoshop'u açıyoruz. Yine 1080'e 1080 Instagram post boyutumuz. Şimdi yeni bir katman oluşturdum. Transparan bir katman. Buradan yeni katman oluşturunca zaten öyle geliyor. Şimdi G tuşuna basarak ya da bu soldan degrade aracını seçerek başlıyorum. Eğer burada boya kovası varsa yine ona sağ tıklayıp degrade aracını alabilirsiniz. Daha sonra bu üstteki degrade kısmından gelip Basics kısmına tıklayacaksınız. Burada gördüğünüz gibi ortada siyahtan transparana doğru giden bir geçiş var. Buranın opaklığı 0, buranın da 100 olacak. Burada gelip şu siyah kareyi tutup konum kısmını 30 yapacağız. Tamam dedik. Şimdi elimizde bir degrade aracımız var. Bu şekilde istediğimiz degradeyi oluşturabiliyoruz. En alttan tutup Shift'e basarak en üste kadar çekiyorum. Burada bırakıyorum. Evet, fotoğrafı attım. Bu üstte yetecek kadar ayarlamamız yeterli. Bunu degrademizin altına alıyorum. Gördüğünüz üzere hazır. Eğer bu görseli biraz daha kaybetmek istiyorsanız katmanı seçip bu degradeyi büyütebilirsiniz. Şimdi yazımızı yazacağız artık. 6 sayfa logomuzu ekleyebiliriz. Yazıyı ayarladım. Bu şekilde ortalayacağım. Ve yine dikkat çekici kelimelerin de rengini değiştirebiliriz. Genelde sarı kullanılıyor. Evet, bu şekilde yaptım. Evet, bu şekilde bir logo ekledim. Altta da YouTube adresimi yazdım. Tasarımımız hazır. Anlattığım gibi basit ama şık bir tasarım. PSD dosyasını aşağıda vereceğim. İşinize yaradıysa beğenip kanalda abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.